Arkadaşlar, bugün Kerem'in en sevdiği kartlarını göstereceğim. Arkadaşlar, bu videoyu bir kere daha çekmiştik. Ama bu sefer neden çekiyoruz? Çünkü Kerem'in kartları yenilendi. O yüzden yeniden çekelim dedik. Neyse, başlayalım. Vinicius Junior, Osimhen, Zinedine Zidane, Beckenbauer, Abdülkerim Bardakçı, Ronaldinho, Kvacha Kvaratskhelia, Mikel Oyarzabal, Christopher Nkunku, Rodrigo De Paul, Bastoni, Enzo Fernandez, Rafinha, Miha Zajc, Luis Diaz ve Arda Güler, Real Madrid. Arkadaşlar, Kerem'in en sevdiği kartlar bu kadardı. Görüşürüz yeni videolarda. Bay bay.